Gıda ismi söyleyeceğim, bitkisel isim söyleyeceğim, hayvansal bazı gıdalar söyleyeceğim. Onları mesela kendi paça çorba çorbası ile başlamıştım. Şimdi bakın e eklem sağlığını muhafaza eden, eklem sağlığını korumamız ve devam ettirmemizde bize destek olan gıdalar var. neler evet. var onlar? Glukozamin. Glukozamin maddesi günlük yiyeceklerimizde yeterli miktarda bulunmuyor. Dolayısıyla günümüzde bunun günümüzde bunlar ek gıda olarak karides ve istilidye gibi kabuklu deniz ürünlerinin kabuklarından üretilir. E bunu da yeme evet. şansımız yok hocam. Bu bunun en yaygın kullanılan formu, kimyasal formu evet. glikozamin potasyum sülfattır. Glikozamin bakın öyle bir madde ki tırnak, tendon yani kasların kemiklere yapışmasını sağlayan yapılar, deri, hatta göz, kemik ve ligamentlerde yani kaslardaki bağ dokularında ee, önemli yapı taşıdır bu e, glikozamin maddesi. Glikozamin eklemlerdeki en önemli fizyolojik fonksiyonu kıkırdak bileşiklerinin oluşumunu sağlamak. Bunun yanında da kıkırdağa sülfür yani kükürt girişimini sağlamaktır. Bu şekilde özet olarak glikozamin maddesi kıkırdağın sadece oluşumunda değil beslenmesinde de önemli bir rol oynar. Bu sahada son yıllarda yapılmış çok çalışmalar var ama benim şahsi gözlemlerim kesinlikle Glukozamin ile takviye edilirse gıdaların insanlara çok büyük fayda verdiği yönünde